Bu kutunun içinde neler var? Mehmet, önce sen aç. Bakalım içinden ne çıkacak? Mehmet, neyi seçiyorsun? Baykuş kız gitti. Tamam, bunu bırakıyoruz. Baykuş kız senin. Başlıyoruz tekrar. Eda, sıra sende. Bu kutunun içinde neler var? Aç bakalım Eda. Ne alıyor? Makas gitti. Bade, bırak bakalım. Aa, hepsine saldırıyorlar ya. Verin bakalım. Ver bakayım bunu. Sen de ver bakayım elindekini. Elindekini ver. Hayır, sıra sana gelmemişti. Sana gelince seçersin.
Evet. Sıra sende.
Hadi bakalım, başlıyoruz. Bu kutunun içinde neler var? Bade, sıra sende. <laughs> Küçükler izin vermiyor.
Oo, saldır.
Bade. Allah. Tamam tamam. Çabuk seçin, kapatıyorum. Bade, çabuk seç. Kapatıyorum, hadi artık. Kapatıyorum ya. Kapandı.